Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Maun Suresi 5. ayetle devam ediyoruz. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Hatırlayalım 4. ayette Rabbül Alemin feveylun lil musallin ellezîne hum an salatihim sahun. O namaz kılanlara veil olsun, yazıklar olsun, beddua şeklinde helak olsun onlar ki namazlarında gaflet içindedirler. Demek ki her namaz kılanlar bu uyarıya muhatap değildir. Bunu çok iyi anlayalım. Onlar ki namazlarında gaflet içindedirler. Arkadaşlar burada çok önemli bir ibare vardır. Ellezine burada ismi mevsul olarak başlıyor ki onlar ki hum, ellezine hum, onlar ki o helaka layık olacak olan, o cehennemi çukura layık olacak, o bedbaht olacak olan kesim an salatihim. Alimler burada an kelimesinin namazlarından gafildirler. Namazın içindeki unutarak yanılma, unutma, hata etme elbette bunun içine dahil değildir. Eğer Rabbil Alemin fi salatihim namazların içinde sahun hata yapmış olsalardı, gaflet içinde olsalardı, unutsalardı demek ki her namazda yanılan da bu uyarıya muhatap olurdu. Ama onlar an salatihim. An harfi ceri elbette bizi bu şekilde rahatlatıyor ki yani namazlarından gaflet içerisinde olan münafıklar burada kastediliyor. Nedir namazından gaflet olmak? Gaflet namazın vaktinde kılınmaması, namazı bilerek değil şeklen kılmak, namazı gösteriş için kılmak. Evet, bu şekilde azap ve helak var onlar için, bu tür insanlar, namazı bu şekilde kılanlar için. Bu hayret edilecek, yadırganacak bir durumdur. Bu çirkin bir durumdur. Allah Azze ve Celle şiddetli bir şekilde onları kınar. Önemsemezler namazları, vaktinde kılmazlar. Öyle bir namaz kılarlar ki, yani onların bu kıldıkları namazdan bir sevap beklemezler kendileri dahi, aslında bir sevap ummazlar. O namazlarından dolayı gelecek bir azaptan da korkmazlar. Rükuları, secdeleri tam yapmazlar. Namazları vaktinde kılmayanlar, evet bunlar münafıklardır. Namazın içinde mümin hataya düşebilir. Bu ikisi arasındaki fark çok önemli. Münafığın gafleti namazı terk etmektir. Namazı önemsememektir. Namazı hatırlamaz, başka şeylerle meşgul olur. Mümin ise namazı kılarken hata yapabilir ve o hatasını hatırlayınca düzeltir, sehiv secdesi yapar.
Ve ikisi arasındaki fark çok büyüktür. Namazlarının özünden uzaktırlar münafıklar. İbadetlerinde halka gösteriş yaparlar. Namazlarının özünden uzaktırlar. Sahun kelimesi, unuturlar. Namazları vaktinde kılmazlar. Namazı ciddiye almazlar. Başka şeylerle meşgul olmayı namaz kılmaya tercih ederler şeklinde de tercüme edilmiştir. Bu şekilde de yorum yapılmıştır. Bir kimsenin namazı ciddiye almaması, namaz kılıyor görünse bile onun özünden uzak kalmasının önemli bir sebebidir. Halka gösteriş yapma eğilimi, riya. Dini davranışlarla ilgili olan riya, bu terim bir kimsenin kendisinde bulunmayan dini ve ahlaki bir özelliği, bir erdemi varmış gibi göstermesi, İyilik yapıyormuş gibi görünmesine rağmen yaptıklarıyla iyiliğin din ve ahlaktaki karşılığından öte maddi ve manevi bir çıkar amaçlamasıdır. Riya budur. Arkadaşlar, sahabeler de zaman zaman namazlarda hata yapabilmişlerdir. Sehiv secdesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de unuttuğu olmuştur ve sehiv secdesi yapmıştır. Sormuştur mesela kaç rekat kıldık, 2 rekat eksik kılındığı zaman yaptığı, kalkıp tekrar tamamladığı, bununla ilgili bize rivayetler vardır. Bu tarz yanılma namazdan gaflet manasına gelmez. Çünkü an salatihim demek farklıdır, fi salatihim farklıdır. Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun fi salatihim dememiştir. Evet, demek ki namazdan gaflet konusu çok önemlidir. Namazdan gaflet edenler, yani namazı vaktinde kılmayıp onu vaktinin dışında kılanlar, müminlerin yanında cemaat arasında namaza özen gösterip yalnız başlarına kalınca laubali bir davranış içerisinde çabucak kılanlar ya da hiç kılmayanlar, namaza karşı uyuşuk davranıp ve izâ kâmû ilâ salâti kâmû kusâlâ, uyuşuk davranıp tembel tembel kalkanlar, gönül zevkiyle kılmayanlar, kılıp kılmamayı eşit sayıp namazı ciddiye almayanlar. Sahun kelimesine baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de iki kez kullanılmıştır sahun kelimesi. Sadece iki kez. Maun Suresi 5. ayet, bir de Zariyat Suresi 11. ayette. Kelimenin kökü sehev, sehiv buradan geliyor zaten. Seheve yani yanılmak, unutmak manalarına geliyor. Allah Azze ve Celle bizleri namazı ciddiye alan, namazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı gibi ve zevk alarak kılıp bizim de namazımızın gözümüzün nuru diyebileceğimiz Ve kendi kıldığımız namazımızdan kendimizin hoşnut ve razı olduğu, mutlu olduğu, namazlarımızla yükseldiğimiz, yüceldiğimiz, gerçek miraçlara erdiğimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının kıldığı gibi namazlar kılabilmemiz ümidini taşıyalım. Allah Azze ve Celle bizlere böyle razı olduğu namazları kılmayı, namazı bir borç, bir yük edasıyla değil, bizim aydınlığımız, kurtuluşumuz, çaremiz olarak görmeyi lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.